Senin doktor Allah belanı vermesin artık güzel şey.
Gene aç kaldık.
<laughs>
Bir seferinde de keşkek yapılmıştı bir yerde, bir köyde bir keşkek yapılmıştı.
Yapılır diyor. Ama şeyi anlatacağım. İşkembeli nohutu yaptık.
Nohutu.
Yaptık şeyde e, Gümüldür tarafında. Bir, galiba e, Sevgi de Sevgi rahmetli geldi. Baktı işkembeli nohut hiç görmemiş. Ya ben dedi hiç yemedim dedi falan. Al biraz da bir yedi. Ay ne kadar güzel. Soğuk da hava, tamam mı? Ay ne kadar güzel. Bir tabağa daha koy bakalım. İşkembeler de böyle böyle ama lap lap lap.
Biliyorum, ben de hatırlıyorum hep.
<laughs>
Hep yemek yapılırdı sürekli.
Meşhurdu ya. İzmir'in
Ya neler yaptık.
Biz yemek bile
yemeğidir o ya.
Bak bir tane daha anlatayım dur.
götürmüyorduk.
Çok vaktimiz
Rum yemeği herhalde.
<laughs>
olmaz.
Şimdi yarın onu düşünelim bakalım hemen.
Şimdi ben e, Yeni Asır T V çalışıyordu o zaman. Oraya canlı yayına gittik. Doktorla ikimiz gittik. Bir saat canlı yayındayız. İşte o zaman dağcılığı tanıtıyoruz. Trekking yürüyüşleri. Dağcılık deyince herkes korkuyor. Korkmasınlar diye yani. Biz işte şöyle yürütüyoruz, böyle yürütüyoruz, doğaya sevdiriyoruz falan gibi. E, o soruyor, biz söylüyoruz falan. Bu arada işte anılarınızı dediler. Valla ben dedim anlatayım bir şey. E, bu doktor dedim bizim Beyşehir'e geldi. Orada bizim bir abimiz vardı. Balıklı menemen yapıyordu. Balıklı menemen bakın.
Bak gari.
Heh, orada gördü. Şimdi ilginç yapacak ya, millete de şey yapacak. Ali dedi bu hafta balıklı menemen yapalım. Abi o adam tatlı su balığıyla bilmem ne yapıyor falan dedimse anlatamadım. Gittik. E, trança balığı diye yılan balığı mıydı neydi bilmiyorum yani ondan bir şey aldık böyle.
Almış gelmiş. Köpek balığı.
Şey yaptık. Onu güzelce böyle kuş kuşbaşı yaptırdık.
Dilim dilim.
Ben onu aldım, yıkadım, şey yaptım, tuzladım.
Kavurdum.
E, hayır kavurmadım. E, bir gazeteye koydum hani şey yapsın, naylona koydum.
Suyunu çek.
Şimdi gazetenin hiç aklıma gelmedi. Gazetenin içine bir de naylona koyduk tabii. Çantada sallan sallan sallan.
Su oldu. <laughs>
Geldik şeye, Balçova'nın yukarısına.
Çorba yapacağım.
Ateş yanıyor. Şeyde var o zaman e, şimdi Marla'nın başkanı Günseli, Günseli.
Mehmet.
Ha, güzel.
Ateşi yaktık koca tencere. Doktor biberi, soğanı kavuruyor böyle ama. Böyle yapıyor falan, yanıyor. Hadi ya balığı çıkarın bunu. Bir çıkardım.
Su.
Gazeteye bir yapışmış. Bırak suyu. Gazeteye yapışmış. Çözmek mümkün değil. Küçük küçük parça parça. Ulan bir ikisini bir ikisini aldım baktım
At gitsin içine.
Gazeteli.
olmuyor.
Gaz.
Dal dedim ben attım, tamam mı?
Gazeteli menemen oldu.
Doktor da şimdi karıştırıyor. Gazete mazete pişiyor ama. Tamam, pişti pişti.
İlanlar milanlar.
Şimdi yerken bile vallahi haberleri okuyoruz. <laughs> Ama nasıl yedik? Gazetesine bakan var ya, nasıl çintarı yemiyoruz mu?
<laughs>
Ay suları suları her yerden sular alınıp yemeğe konuyor. Nereden olursa belli.
Ya doktor enteresan adamdı. Yaşıyor. Her hafta diyorum gideceğim, bu hafta gidemiyorum. Eldivenini düşürmüş. Şeydeyiz. E, e, Simav'dayız. Simav'da yukarıda Gölcük var. Çok güzel bir yer yani. İnanın ki bir kamp yaparsam gelin, çadırınız olursa ama üstünüzü güzel alacaksınız.
Yapalım. Yapmıştınız.
Ama bu kadar güzel tablo ve İzmir'e yakın bir yer olsa golf sahası olur. O kadar güzel çimenlik her taraf.
Evet, çok.
Oradayız. Çorba yaptı. Biz bu ara çıktık işte, şöyle bir dağ var. Oraya çıktık, indik aşağı. Doktor çorba hazır mı? Hazır hazır falan dedi. Ama millet tıs mıs ediyor, seslenmiyorlar, tamam mı? Önce bir telefonunu düşürmüş. <laughs> Böyle o zamanlar hani Nokia vardı. Çorbanın içine hemen çıkarıyor telefonu, Allah diyor, atıyor falan. Arkadan yine karıştırırken sonra eldivenini düşürüyor. Eldiven de nasıl pis ama. Devamlı tencere tutuyor. Bak şimdi işe bak. Düşürüyor, çıkarıyor eldiveni, bir de sıkıyor. <laughs> Gayri ihtiyarı sıkmış. Haberimiz yok tabii biz. Oh diyoruz. Oh diyoruz, orada millet gülüyor. Allah ceza, eldiveni düşürdü, telefonu düşürdü içine.
Ama hiçbir şey de olmuyor yani.
Yaşıyoruz ya.